Arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Altı haftalık birlikteliğimiz başladı. Buradan ayrıldığınızda pastacılığın kitabını yazamayacaksınız belki. Ama sevdiklerinizin damağını çatlatacak lezzetler yapabileceksiniz.
Bravo şef. Şahanesin. Çok doğru yerdeyim o zaman yani.
Emre Bey, sakin.
Sakin. Tamam, sakiniz evet. Tamam.
Birlikteliğimiz süresince dünya mutfağından çeşitli pastalar yapacağız.
Şef, e, cupcake de yapacak mıyız acaba?
Yapacağız Emre Bey. Yapacağız.
Oh, çok güzel, tamam.
Şimdi size ilk dersinizin hocası Elif Hanım'ı takdim edeyim. İyi dersler.
Sağ olun hocam. Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, malzemelerimizi yavaş yavaş hazırlamaya başlayalım isterseniz.
Elif, ne haber ya?
Emre Bey, nasılsınız?
İyidir. Yani seni gördüm daha iyi oldum. Sen şu an Allah'ın bir lütfusun bana.
Nasıl?
Ya Elif bak, benim acilen cupcake yapmayı öğrenmem lazım. Lütfen.
Evet arkadaşlar, ilk dersimizde cupcake çalışacağız. Evet, malzemelerimizi çıkartalım. Ben size temelden anlatmaya başlayayım, öyle ilerleyelim. Heh. İyi. Azıcık daha.
Alo, Hüma, ne haber canım?
Senden bu gece için bir doğum günü pastası rica edeceğim.
Bu gece. Mümkün değil hayatım.
Sana şu kadarını söyleyeyim. Aldığın ücretin üç katı. Yeter ki işimi hallet.
Sana hayır demek mümkün mü hayatım? Nasıl bir şey istiyorsun? Hı hı, anladım. Adresi bana mesajlar mısın? Hadi görüşürüz canım. Elif.
Buyurun şef. Geliyorum.
Bu gece bana lazımsın. Bir doğum günü pastası hazırlayacağız. Adrese teslim. Bu işi sen yapacaksın.
Ama şefim ben müsait değilim.
Hayatım, hayırı kabul etmiyorum.
Tamam şef, hallederiz. Nasıl gidiyor? Kolay gelsin. Sağ ol. Kolay gelsin. Sağ ol.
Ee, sen ne kadardır bu iştesin bakalım?
İki yıl kadar oldu. Evde yarım gün çalışıp buraya geliyorum.
E çok iyi ya. E, Kartal bunu bilse sana mutlaka destek olur biliyorsun değil mi?
Şimdilik evde kimsenin haberi yok. Bilsinler de istemiyorum açıkçası.
Tamam tamam, sen merak etme. Benden laf çıkmaz. İyi hadi ben gidiyorum. İstersen bırakayım seni de.
Ay çok teşekkürler Emre Bey ama akşam pastanın yetişmesi gerek.
Tamam iyi. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.